Bir Otakunun koleksiyonundan merhaba gençler. Bugün size en sevdiğim site olan Mandarake'nin nasıl kullanıldığını öğretmeye çalışacağım. Bu gördüğünüz Queen figürü One Piece'in son sezonundan izleyenler biliyordur. Ee, benim aradığım bir figürdü, Mandarake'ye düşmüş. Ee, şimdi bunu alacağız. Mandarake gördüğünüz gibi aynen okunduğu gibi yazılıyor. Ee, ana sayfası bu şekilde. Order nokta Mandarake olması gerekiyor. Ee, orada bir İngiliz göreceksiniz. Ben şu an İngilizce ayarladığım için İngilizce. Normalde Japonca bir site. Ama İngilizce e, şeyi var. Datası var. Yani İngilizce, English yazan yere bastığınızda İngilizce bir site olacaktır. E, aramak istediğiniz şeyi İngilizceye bastıktan sonra İngilizce olarak yazabiliyorsunuz. İşte Zoro figür dedi mesela ben. E, gördüğünüz gibi bir sürü figür çıkıyor. Bu kırmızı olanlar kart yazan stokta var demek. Sold out yazanlar stoklarında yok. Yani tükenmiş, bitmiş, ellerinde yok demek. Mandarake genelde uygun fiyatlı ama e, bunlar daha çok teşhir ürünleri veya ikinci el olduklarından ötürü arkadaşlar tükenebiliyor. Bu yanda e, kondisyonlar, yani aramak istediğiniz kategoriler var. Hangi kategoride aramak istiyorsunuz? Burası dükkanlar, e, alacağınız, yani burada birkaç farklı dükkanın bir araya gelmesinden oluşan bir site bu. E, kaç tane ürün göstereceği sayfada. E, tükenenleri kapat ya da göster diyebilirsiniz. E, veya işte alt tarafta beş yüz yene kadar olan ürünleri göster seçeneklerinden birini işaretleyebilirsiniz. Son altı saat ya da son iki saat, on iki saatte eklenen figürleri göster diyebilirsiniz. İşte on sekiz yaş üstü ürünleri göster ya da kapat diyebilirsiniz. Neye göre sıralayacağınızı, tarih, ürün, işte fiyatı veya adı veya hangi dükkan olduğuna göre e, bu şekilde arama şeylerinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi normal alacağım, benim alacağım figür bu. E, beş bin yen fiyatı, yani e, şu anki kurla sanıyorum beş yüz lira gibi bir fiyatı oluyor. E, burada gördüğünüz Ichiban Kuji benim alacağım şey, e, markası. Bunların genelde kutuları büyük oluyor. Nagoya'dan alacağım. Nagoya'yı genelde seviyorum. Daha uygun oluyor. Kondisyonu yazar burada. Açılmamıştır ama pa- e, paketinde hasar var diyor. Bu Japonların paket hasar dediği ufak bir ezilme falan, yani çok önemli bir şey değil bence. E, orada hani bir kırığı ya da bir hasarı veya bir şey varsa mutlaka kondisyonunu da yazarlar. E, paketin ağırlığı da yazıyor gördüğünüz gibi. Yani kargo fiyatına az çok e, şeyden bakabilirsiniz. Japon kargo firmasının sitesine girip. Bu da aynı ürünün farklı şeylerde, dükkanlarda var mı? Shibuya dükkanında da var aynı fiyata. Ee, ben Nagoya'yı tercih edeceğim. N harfiyle başlayanları <laughs> genelde daha ılımlı oluyor veya daha iyi oluyor. Buradan e, karta ekle diyorsunuz.
İnternetim yavaş olduğu için biraz dönüyor. Gördüğünüz gibi Nagoya kısmına eklendi. Ee, buradan kartıma git. View cart dediğinizde kart, yani sepetime git. Pardon, kart deyip deyip <laughs> duruyorum ama Türkçeleştirip sepetime git diyorsunuz. Sepette e, farklı dükkanlardan eklediğiniz farklı yerlerde görünüyor. İşte Nagano, Nagoya, Sahra gibi. Sahra'nın mesela genelde şeyleri ucuz oluyor ama kargosu pahalı oluyor. Ee, Nagoya'da da almak istediğim ürün e, işte başka ürünler varsa alacağım. Aynı dükkandan olanları bulmaya çalışıyorum. İşte mesela diyelim ki bu My Hero Academia'nın işte Izuku'nun towel'ı, havlusu. Bunun Nagoya olanını eklemem lazım ki aynı e, sipariş adı altında görünebilir. Çünkü farklı dükkanlar farklı kargolar demek. Aynı kargo içinde gelmesi için aynı dükkandan olanı eklemeniz gerek. Mesela bu Nagoya'da yok. Sadece Kokuro diye firmada var. İşte e, ben biraz böyle şu oturan figürlere karşı ilgim olduğu için e, Rem'in oturan figürlerine bakmışım. Nagoya olan var mı diye bakıyorum. Mesela bunda var bir tane. E, gibi gibi. Uygun olanları ekleyebilirsiniz. E, yenile diyorum. Demin çünkü Midori'yi ekledim. Gördüğünüz gibi ikisi aynı yerde gözüktü şu an. Total fiyatı aşağıda yazıyor. E, havlusu iki yüz yen. Ama bunlar genelde stokta tükenirler. E, yan tarafta gördüğünüz gibi bir kutucuk var. Cancel the order if the item is out of stock. Yani ürün tükenmişse benim siparişimi iptal edin. Hani bu ürün yoksa bu sadece diğer ürün için ben ödeme yapmak istemiyorum. İkisi beraber istiyorum gibi. Hani özellikle önemli bir ürün varsa işaretleyin. Yani benim için mesela diyelim ki havlu var ama şey stokta bitmişse bir anlamı yok figür. O yüzden ben hani işaretliyorum. Ee, buradan sonra da check out, yani çıkış yap diyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi şu alt tarafa adres yazacağınız. Benim kayıtlı adreslerim var tabi. Bu bölgeyi kesinlikle Türkçe karakter kullanmadan doldurmanız gerek arkadaşlar. Yani i, işte küçük ı biliyorsunuz İngilizce'de yok. Hani bunu yazarken dikkat etmeniz lazım. Ş, Ü, Ç, yumuşak Y bunlar zaten yok. Ödeme kısmında kredi kartı ve PayPal var. Biz kredi kartını seçiyoruz. Türkiye'de PayPal çalışmadığı için ne yazık ki. Ee, aşağıda da kargolardan hangisini istiyorsunuz diyor. D H L, D, işte D H L Express, E M S, Air e, Small Registered. Air en ucuz olduğu için ben Air e, Small Packet Registered seçiyorum genelde. Buraya işte comment, bir not bırakmak istiyor musunuz e, diyor. Varsa bir notunuzu bırakabilirsiniz. Ben bu arada bir tane daha kolye ekledim. <laughs> İki şey arasında. Zoro'nun bir kolyesi vardı. E, toplam dokuz bin iki yüz elli yen oldu e, şeyim. E, kesinlikle e, cancellation, yani iptal kabul etmiyoruz diyor. O yüzden arkadaşlar denemek için sipariş vermeyin. Sipariş oluştur dediğinizde bu şekilde sipariş numarası veriyor size ve siparişiniz e, şeyinizde gözüküyor. Hesabınızda. Bunun ödemesi, yani şeyi şu an yapmadım. Gördüğünüz gibi bir ödeme yapmadım şeye. Mail geliyor size, ödeme maili.
Ee, bakın burada order confirmation. Bu order'ınız yani siparişiniz onaylanmıştır. Faturanız ektedir şeklinde e, şeyler geliyor ve shippingleri yazıyorlar. E M S şu kadar, D H L şu kadar, Air bu kadar şeklinde. Gördüğünüz gibi Air Small paket en ucuzu bunda. Ee, mesela gördüğünüz gibi My Hero Academia'nınki sold out, yani tükenmiş. Diğerleri stokta var. Toplam dokuz bin elli yen ve iki bin dört yüz elli yen de e, kargosu. Toplam ödeyeceğim fiyat da on bir bin beş yüz Japon yeni, yani yüz on dolar gibi düşünebilirsiniz. Ee, burada payment page diyor. Şu size bir link gelecek burada, ödeme sayfası. Sitenin kendisine girip de ödeyebiliyorsunuz. E, sayfan, hani kendi sayfanızdan, sipariş sayfasından. Ben mail üzerinden gelince e, ödeme linkini girip zaten sizi direkt oraya yönlendirdiği için oraya tıklıyorum. Kart bilgilerini geçtim tabi burada ben hani. E, giriyorsunuz ve kredi kartı ödemenizi tamamlıyorsunuz. Kredi kart payment complete. Bu siparişiniz ödendi demek. Zaten bir ya da iki gün sonra kargoya veriliyor. Burada waiting for payment yazan yer preparing for shipping oluyor. Yani ödeme beklerken kargolanma için hazırlanıyor şekline dönüyor. Artık siparişiniz hazır. Kargolanmasını bekleyebilirsiniz. Paketim geldi. Yaklaşık iki hafta sürdü. Bu ek, sonradan <laughs> eklediğim e, Zoro kolyem. E, işte o küçük e, Brook'un elli yen olan şeyi, e, baskısı mı posteri mi ne diyorsanız onu artık. E, bu da figürü. Yani aslında çabuk Türkiye'ye giriyor ama size ulaşmasını geciktiren şey gümrükten geçiş süreci. Aslında e, genelde Ichiban Kuji'lerin kutuları devasa olur. E, hiç beklemediğim bir şekilde normal boyuttaydı. Burada fiyatının etiketi de var. Şimdi Queen figürümüzü açalım. E, orijinal olduğunu gösteren bandrolü var One Piece'lerde. Daha önce beni izleyenler bilir, göstermişimdir. E, normalde Ichiban Kuji'nin devasa paketleri olurdu dediğim gibi. Yani çok normal paketi var ve e, çok beklemediğim <laughs> şekilde güzel paketlenmiş diyeyim. E, normal bir Figuarts Zero veya Pop figürü gibi paketlenmiş. Tabii bu One Piece'in dokuzuncu bölümlerinde gelen bir karakter olduğu için e, çok kişi bilmiyor olabilir ama e, çok benim sevdiğim bir karakter. E, kötü hani villainlardan biri, kötü adamlardan biri ama gerçekten eğlenceli ve bence son bölümlere neşe katan bir tip. E, ve Queen hani şarkı şarkısı var, kendi şarkısı diyeyim. Hani bir performans sanatçısı gibi. E, Queen adını acaba ondan mı koydular diye de düşünüyorum. Hani Freddie Mercury ile bir bağlantısı, yani tipi olarak düşünmeyin tabii <laughs> ki. Ama hani orada da şarkı söyleyen kişi olduğu için olabilir mi şeklinde diye de düşündüm. Ee, tabii şişman olması bana bir yakınlık hissettiriyor. Kesinlikle bunu es geçemem. <laughs> Ama gerçekten eğlenceli bir karakter. Ben e, sevdim. Bu son Kaido'nun bölümlerinde bu Queen karakterini sevdim yani.
Bu arada o vay dokuz yüz işte bin bölüm nasıl izliyorsunuz? Bu arada bininci bölümü geçtik biliyorsunuz One Piece'te. Diyenleri duyuyorum her daim. Arkadaşlar yani onca anime izledim. Hiçbiri One Piece değil yani ve bin bölümünün her, her dakikasına değer. Yani tabii ki e, sonradan izleyenler hani böyle geçip ya da sardırıp izleyebilecektir bölümleri ama yani One Piece bence gerçekten gerçekten çok iyi bir anime. Yani her haliyle animasyonları, hikayesi, karakterlerin özgünlüğü, ses sanatçıları, yani gerçek, gerçekten mükemmel bir anime olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Tabii ama şahsi fikrim. Ee, bir de bin bölüm uzatıldığını, yani bin bölüm kadar bir bölüm çıkarabildiğine göre boş bir anime olmadığı bir gerçek. Figürden gayet memnunum. Zaten e, başka bir lisanslı Queen figürü yok. Ee, ama ke-, tek şeyi keşke biraz daha büyük olsaydı. Çünkü normalde animede Queen bayağı devasa bir karakter. Ee, yani yan yana koyduğumda diğer figürlerle çok küçük kalıyor. Ama onun dışında gayet iyi. Şarkıyı dinlemek isteyenler için klibi bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.
待ちかねた今日はブレイク東上だ今日シャンプラ今日エキサイナ
年に一度の金色から楽しんでいこうぜ。ズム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 痩せちまったらもたすぎるから、あえて痩せないタイプのファンク。丸く見えるが筋肉だから歌って踊れるタイプのファンク。オーケー、ありがしま盛り上がってるか。